Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sürpriz konuğumuzla beraber gülmeme challenge yapacağız. Ve sürpriz konuğumuz geliyor. Buyurun Ömer Bey.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Birlikte Samet'le sizlere bir challenge hazırladık. Bakalım neler olacak. İzliyoruz.
Güldüğümüzde zaten buraya direkt tüküreceğiz. Ağzımızı.
Yani o yüzden dökülme ihtimali asla yok. Evet.
Şimdi ağzını suyla dolduralım. Hadi. <laughs> Arkadaşlar yok böyle bir troll. Bu ne cins ne tür olduğu belli değil.
Beyler iğrenç. Ya beyler yani siz şu anda görmüyorsunuz ama gerçekten hani görebiliyor musunuz?
Görebiliyor musun? Evet. Bir daha içelim, dolduralım ağzımızı suyu.
Oruçluyuz bu arada. Hani yutmuyoruz suları. Sadece ağzımızda çalkalayıp bırakıyoruz. Ya siktir ya.
Abi.
<laughs> Beyler ben hiç videolara dayanamam. Hemen gülerim, o yüzden şerefsiz böyle bir şey hazırlamış. Ya üstüm battı aga ya. Al işte. Lan neyle ben <laughs> sileceğim burayı lan?
Biliyorum.
Ezber.
Hadi gel otur otur. Otur ıslanmak için. Ayağımı ıslattın sen.
Ya ağzımla tuttum bile ya. Beyler tam da
Ali Yahu. Ali Yahu.
Samet gülüyordu.
Şuraya bakar mısın? Şu.
Neyse hadi başlayalım. Devam et.
Aç.
1. Şimdi Samet 2-0 önde. 5 tur yapacağız. Ve Samet kafaya gömçürdü.
İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. Beşincisi ne? Merhaba. Merhaba.
Böyle tablet aşağıdan bir uçtu böyle şırıp.
Çarp.
Allah'tan bir şey olmadı.
Tablet çarpıldı. <laughs>
Tövbe.
Abi ben bunu saymam. Ben tablete güldüm.
<laughs> Ömer bana siz olsa.
Sanırım yuttum.
He?
Tamam.
Bilerek tutmayla bir şey olmaz. Bilmeyerek tutma da bir şey olmaz. Daha bitmedi video. Bir dakika var.
Arkadaşlar gerçekten ben dayanamadım. Tükürdüm de. Yani benim ve Samet'in kanalında yeni challenge'lar gelecek. Biz daha yeni kurduk. İnşallah sizin katkılarınızla büyüyecek. Ben hala <laughs> yapma şöyle gerilim.
<laughs> Hayır hayır.
Yani daha çok video gelmesi için likelayınız. Çünkü <laughs> gerçekten hani ben dayanamıyorum videolara. <laughs> Yani böyle bir de özürlü. Ya kapat şunu Allah aşkına, nedir ya?
Dur dur dur. Allah izleyek, dur dur. Neyse.
Evet arkadaşlar, bir de ben bir yeri göstermek istiyorum. Benim bacak arası full su doldu. Yani hani altım, yani yolda gidersem bana diyecekler ki altına işemiş.
İşemiş artık.
O yüzden arkadaşlar size bir veda edeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Likelamayı unutmayın. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Görüşürüz. Lan ne yaptın? Kaydettin mi?